Ömer ne yaptın? Ömer, Ömer araba ölüyor. Ömer tamir et. <clears throat> İnsene be. Ben süreceğim. Ha, inmişsin. Oo! Sıkıştın mı? Heh, düzeldim.
Artun şuraya bir tane Lamborghini spamlasana.
Oo! Neredesin Ömer? Yiyeceğim seni.
Şuraya.
Oo! Sen niye ölmüyorsun çarptığında? Ben öldüm ama. Oo, öldüm. <laughs> Lamborghini nerede bakayım?
Lamborghini.
Araçlar.
Lamborghini.
Aa, ambulans var.
Lamborghini.
Aa, çalışmıyor.
Lamborghini. Will üç yüz iki Cars. Will üç yüz iki.
Ee, o yok.
E vardı ya. Bir de ekranı sunsana.
Ee, bu var ama. Yok, bende o mod yok.
Hayır, Simplifies'e gir.
Şöyle.
Simplifies.
Tamam, oradayım. Simfizdeyim.
Willy üç yüz iki K. Willy üç yüz iki direkt.
İşte o yok orada.
Bende niye var ki?
Ne bileyim. Sen ekstradan bir mod falan indirdin herhalde. Kanka şöyle bir tank koysam. Oha. Düşündüğümden büyükmüş. <laughs> bin beş yüz yirmi bir mi? seksen bin beygir of. Oha! Üçüncü şahısa niye geçemiyorum? Ee, şuradan dolayı mı? Ee, araçlar. Olmuyor neyse. Oo! Ne oluyor hiçbir fikrim yok. Ters mi gidiyorum ben? Hayır. Beynim dönmüş sadece o kadar. Bu kötü.
Arabayı patlattım Artun.
Aferin. Şu nasıl? kırk dokuz bin beygir. Teorik olarak bin kilometre gidebiliyormuş. Aa! Oha! Bunda en azından etrafımı görebiliyorum. Ters gidebiliyorum kanka. Gidemiyormuşum. Gidebiliyor muyum, gidemiyor muyum? Emin değilim. Aa, düzelemiyorum. Kaldım. Ee, o zaman şöyle bir şey yapacağız. Ee, vıjıp. Oha. Sakin ol.
Bir tane daha araba patladı.
Kanka bak shift'e pıt.
Shift'e geliyorum böyle diyorum ki pıt. Diyorum ki böyle. Diyorum ki böyle. Bunun için daha iyi bir harita bulmalıyız. Bırak Nextbot'u.
Harbi ya.
Aa!
Açık bir haritaya gidelim.
Aa, olur. Tamam, bakalım bunların hangisi en hızlı olacak. Ee, niye kullanamıyorum bunu? Ee, bir saniye. Tamam, bakalım hangisi en iyisi olacak, bir tane daha ekleyeceğim. Tamam, en hızlı hangisi olur? Bu, o sıkışmış bu. Bu beş yüz altmış bir ile başlıyor. dört yüz yirmi dört, yüz seksen sekiz, iki yüz doksan beş. Bu sıkışmasaydı belki bu olabilirdi. Dur, şunu dışarı koymamız lazım. Ee, şöyle. seksen bin otuz altı beygir. bir, iki, üç. Oha! Hiçbir şey göremiyorum ki. Oo! Oo! Wow! Oha! Ne oldu lan öyle? Tamam, şimdi geri dönmemiz lazım. Aa, olmuyor. Sıradaki bu. dört yüz yirmi dört. altmış dokuz bin dokuz yüz kırk bir beygir. Sakin. Sakince çıkalım. Tamam, artık sakinliğe gerek yok. bir, iki, üç. Oo! Um, ups, bir şey sildim. Bir ayar yapmamız gerekiyor sanki. Tamam. dört çeker yaptım. Oo! Hala bayağı takla atıyor. Buradan çıkabilir miyim lütfen? bir, iki, üç. Oo! Oo! Ee, düzelebilir miyiz? Düzeldik. Tamam, ne taraftan geldim lan ben? Buradan geldim herhalde. Sakince. Shift'e böyle bir pıt. Aa, şuradan gelmişim. Shift. Shift'e bastığım anda uçuyor ha. Şimdi sakin ol. bir, iki, üç. Oo! Um, görüşürüz. Tutabilir miyim buradan? Hayır. Sırada sen varsın. En yavaş bu. En düşük beygir olan. otuz sekiz bin. Oo. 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 bir, iki, üç. Oo! Ne oluyor? Oha.
Dön. <laughs> Sakin ol. Gaz gaz gaz. Oha. I'm gonna step on you. Şuradan tırmanabilir miyim? Oyun kasmasa güzel olacak da. Bir, iki, üç.
Nicholas Jackson.
Oo! Düzelir mi? Düzelir mi? Düzeldi. Tamam, geri gidiyoruz. Oo, Ömer, Ömer seni gördüm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şöyle bir şey yapsam ne olur? Dursana be. Ee, aa. Ya ben yapacaktım onu. Bana ne, bana ne?
Danone.
Gel lan buraya. Oh, oh, oh.
Arabam gitti, yandı.
Duman çıkıyor arabadan. Oo! Başınız döndüyse özür dilerim. Oo, araba yanıyor. Umrumda değil. No! Oo. Araba daha gitmiyor. Araba, araba, araba daha gitmiyor. Ee, bana ne gitmesin.
Araba
Tamam, şimdi sen varsın. Şu an iki yüz doksan beş beygir. Boom! kırk dokuz bin dokuz yüz elli sekiz beygir.
arabayla ters takla.
Oha!
Ah!
Oh! Ha! Tamam, yeni bir teknik bulduk. Araba giderse tabii.
De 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 ik bak bu bak bu zikarle.
Ömer! Ömer, yeni teknik buldum.
Ne gibi?
Bak. Space'e basılı tutuyorsun el freni için. Sonra tam gaz basıyorsun shift'le.
Evet.
Sonra space'i bırakıyorsun. Aa! Aa! Ne oluyor? Araba şu an sırtının üstüne duruyor. Oha. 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 Ee, sıradaki e, sen varsın, sen spawn olmuyorsun, doğru. Onun dışında e, kamyon iki yüz beş bence altmış bin üç yüz otuz dokuz. Oh.
Oha! Oo! Seni mi öldürdüm? <laughs>
<laughs>
Aga be Ömer. Of of.
Aga be.
Birazdan yuvarlamaktan öleceğim.
Benim araba sıçradı.
Oo! Senin araba sıçtı mı, ne diyorsun?
Sıçradı, sıçradı.
Tamam, geri dönmeliyiz şimdi garaja. Aa! Aa! Bak bu güzel duruyor. En azından diğerlerinin arasında. Ee, nerede benim sloganım? Basıyoruz şunu. Tamam. Bir. İki. Üç. Aa!
Anne hocam ya. Anne.
Şöyle bir şey yapacağım. Ee, şunu
Şibili bili dom dom yes yes.
ön çeker yapsam.
Şibili şibili.
Ee, nerede? Heh, ön çeker yapsam.
Araba ters takla attı.
Ön çeker yaptım. Ön o kadar kalkmamalı artık.
Un çeker nereden yapılıyor ya?
Oo. O Vehicle Editor'ın ayarlarının en altında. Şu Power Distribution.
Efficiency.
Power Distribution'lar.
Ben bak zaten ben de senin.
Of. Yanıyorum. Biraz da araba patlayacak ha. Aa! Evet, artık araba çalışmıyor. Yippee! Kanka en hızlı bu. Ama hiç göremiyorum bunun dışında, öyle bir sorun var. Ne tarafa gidiyorum şu an? Bir, iki, üç. Göremiyorum. Oha. Ee,
Arnut, where are you?
Koltuk.
Arnut, where are you?
Koltuk yirmi iki beygir mi? Bence dokuz bin beygir. Ömer dokuz bin beygir koltuğum var şu an. Oha ne oluyor?
Hah. Ay hocam o halde.
dokuz bin beygir kanepe.
Hocam o halde.
Düzenlemiyorum. Öf ya. Ee, bir de bu kadar beygiri shift'e basmadan yapıyor bu kadar hızlı.
Uçamıyor benimki, uçuyor, uçan koltuk. Ben bir cin oldum.
Yine dönmeye çalıştığımda bile çıldırıyor.
<laughs>
Shift'e basmıyorum bile, şimdi bastım. Of! Bas amıyorum. Bu en iyisi.
Armut, where are you? Armut, where are you?
Ee, bir yerde haritanın bir tane köşesinde İstanbul'un bir yakasında Haydar Mahalle ortasında.
Ha.
Oha.
İstanbul'un bir yakasında bir Baydırvan varmış, ismi de Armut'muş.
Of. Basacağım sadece. Hiç durmayacağım. Of.
Ne diyor?
Başım dönüyor. Araba nasıl hala çalışıyor şu an? Araba öldü ölecek. Yes! Frene basınca çıldırıyor ha.
Alright. Alright.
Frenlere abandım mı çıldırıyor. Araba daha gitmiyor. Ee, hemen şöyle. Tamamdır. Nasıl yukarı çıkacağım ki şimdi ben? Güzel soru. Ee, ups sildim yanlışlıkla. Ömer ağır çekim alsana bir.
Neye?
Flash'la ağır çekim yapsana.
Neye? Fly. Iş mı? Ha.
Flash'la ağır çekim yapsana.
Tamam.
Tamam. Bu ağır çekim kanka. Kanka bu ağır çekim. Bir de bu ön çeker.
Neredesin ki?
Ön tekerlekleri eğer kalktığında gidiyor. Oha! Frene bak. Bekle, ağır çekimde kalsın, bir şey yapacağım. Tamam. Artık ön çeker değil. Ömer hayır! Munci yapma! Munci! Munci! Lütfen Munci!
Tamir et Munci gelmeden. Tamir edince bir şey değişmedi ki. Ee, tekerler tamir olmuyor. Uh-oh. Ee, hemen. Hemen yine ağır çekimi alsana be. Hayır Munci! Gelme! Aa, tekerleklerim yok. Aa, ağır çekim o yüzden. Gaz! Uuu, uçuyorum! Hayır! Aa! Ne oluyor şu an? Aga ne oluyor? Fren Munci mi vurdu arabaya? Sanırım. Of! Oha! Tekerleklerime ne oluyor? Bir şeyler oluyor tekerlere ama ne oluyor? Oha! Sol ön teker yokmuş o yüzden. Dört canım var. Ama Angry Munci gitti sanıyorum. Aa! Aa! Çipi çipi çaba çaba ne yapıyor burada?
<laughs>
Üçüncü şahsı niye geçemiyorum? Bir iki canım var. Lan. Hayır Happy! Uuu, takla attı lan! Aa! Normalde araba böyle. Olurdu ki Megamind beni dövüyor şu an. Ne marketler ne diyorsun? Sakin ol. Aaaa! Deli ben hayır! Yapma! Aaaa!
Gördüm.
Arabamı rahat bırak bari.
<laughs>
Go! Oh! Woo! Woo! Tamam mı?
Bunu daha fazla arttırabiliyor muyum? Bu ne yapıyor mesela? Bir işe yaradı mı? Aa, hızlanmasını yavaşlattı sadece. Ve bu bence işime gelir. En azından kontrol edilebilir artık araba. Oha. Bunu en düşük yapsam. Oha Ömer, oyun çok kasıyor. Sil şunların bazılarını. Maksimum hızı çok düşük oldu böyle. Happy gelme. Oha, nasıl öldüm? Daha başka ne ayarları var? Hmm. Gelme! Sonic! Sonic uçağı gelme! Aa, ne oluyor? O ne? Arabanın üstüne çıkmalıyım. Tamir et. Aa, Nextbot'ları ezeceğim. Dur. Oo! Aa. Güzel. Hayır, gelmeyin. Ezeceğim lan. Aa, no more Freddy Fazbear! Run to fight! Aa, sanırım ön tekerlerim yok. Hayır! Arabanın üstünde olsam olurdu. Çabuk çabuk çabuk.
Happy! Hayır, tekerlerim! O tekerler önemliydi ama. Sadece sağ ön tekerim duruyor sanırım. Ve o da çıldırıyor. Evet. Ee, geliyor. Çabuk. Oo ne? Oo! Öldüreceğim seni Happy. Hayır. Aa! No! İçimde. İnersem öldüm şu an. Araba ölecek ki birazdan. Aa! Çabuk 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 çabuk. Bassana. Oo! Oo! Hayır, Happy geliyor, Happy geliyor, Happy geliyor, Happy, Happy yapma. Oo! Yeterseniz yeter lan. Neredeler? Arkama niye bakamıyorum ki? Happy!
<laughs>
Oo, no! Güzel araba. Hayır! Aa! Ee, sakin ol! Niye kullanamıyorum? Heh. Nerede şimdi Happy? Ömer öldüğüme göre bana geliyor derken geldi bile. Aa! Bas! Ya! Hayır! No! No! Yuvarlanıyorum. Bas! Bassana! Tekerleklerim var ama yok. Aa! Kanka bir, bir şey yapsaydım. Hani e, Bir var olsaydım. Bak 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 bak. Allah Allah. Ömer'in peşinde. Artık benim peşimde. Yok, ben onun peşindeyim. Aa! Olamaz, tekerlerim yok. Ee, sanırım bir tekerim var. Yok, ağır çekimde olduğumuz içinmiş. Aa! kırk bin beygir. Bas. Duvara. Aa, takla. Duvara o takla. Bu ağaçlar niye böyle bilmiyorum. Hayır. No. Hayır. Ömer ağır çekim al.
Lastik.
Boş ver, ağır çekim alma. Hiçbir işe yaramadı. No. Bu da basamamışım bile zaten. Hangi araba hangi araba bu? Hmm, arabaları ölümsüz yapabiliyor muyuz? Demin kaybetmiyormuşum. Ömer çok fazla nextbot var, oyunum ölüyor.
Ya Epi git ya.
Demin kaybetmiyormuşum. Yine. Hmm, epic moment. Hmm, epic moment. Hmm, epic moment. Hmm, epic moment. Aa, salak salak salak. Salak salak. Hmm, git buradan. Piu. Pu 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 git git. Aa, çok kasıyor. Ömer ne yapmalıyız buraya biliyor musun?
Havaya öldü.
Ömer bence buraya ne yapmalıyız biliyor musun Ömer? Buraya ne yapmalıyız biliyor musun Ömer? Şuraya gel, buraya yapma.